Selamünaleyküm arkadaşlar. Motoruma çanta aldım. Ee, hem yeterliliğini görün hem de nasıl montaj edilir onu görün diye birlikte bu işlemi yapalım. Şimdi ben yirmi sekiz litre aldım. Kimileri işte e, kask sığmaz falan diyordu. Yorumlara falan baktım. Yani gördüğünüz üzere yirmi sekiz litre kappa çantaya bir kask, M B'den kask, işte altına ufak bir şey, böyle yanlarına falan yine bir şeyler koyabilirsiniz, üstüne bir şey koyabilirsiniz. Bu şekilde kapanıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Sadece kask koyacaksınız. yirmi sekiz litreyi düşünebilirsiniz. Montajına gelirsek zaten e, çantanın içerisinde alt plastiği çıkıyor. Çanta da zaten sökülüp takılabilen bir çanta. Yani sabit kalmıyor. Ve bu sizin için avantaj. İstediğiniz zaman çıkartırsınız. Arkada yük taşımazsınız yani. Yükünüz olmaz. İki kişi bineceksiniz motora. Ee, bu şekilde ayarlarsanız plastik şu kısmına sıfır gelecek şekilde. Çünkü ikinci kişi oturduğu zaman sıkıştırmasın diye bu şekilde yaparsanız sizin için daha iyi olur. Tek kişi oturursanız çantayı daha çok ileriye doğru çekebilirsiniz. Bunu niye söylüyorum? Ee, bu çantayı taktığınız zaman böyle hafif bir e, dokunuşta dahi bu motorun arkası böyle aşağı doğru geliyor. Onu size söyleyeyim. Boştayken yani sehpada dururken, orta ayakta dururken. Peki e, nasıl takacağız bu alt plastiğini? Görüyorsunuz ben üç tanesini takmışım. Bir tane kalmış takmaya. Kullandığım malzemeler bunlar. Şu on numara alttan vida kaymasın diye. Anahtarı varsa anahtarla da yaparsınız siz. Ee, şu şeyleri de alalım. Motorun arkasına bir geçelim. Arkadaşlar şu parçamızı şöyle sağ sol olacak şekilde koyuyoruz. Şöyle ileri geri gelecek şekilde değil. Çünkü biz bu e, plastiği bu arka çanta demirine, yani şu çanta demirine ortalamamız lazım. Bir ortalamayı da bu sağlayacak bizde.
O yüzden şu şekilde bunu buraya yerleştiriyoruz. Sonra vidamızı alıyoruz. Vidamızı da buraya atıyoruz. Şu altta sıkıştıracak olan bu dava, bakın görüyorsunuz bir tarafı uzun, bir tarafı kısa. Bu kısa kalan taraf sağ tarafa gelecek şekilde yani. Yani şöyle baktığımızda şu şekil gelecek vaziyette takıyoruz ki e, daha sağlıklı olsun. Bilmem gözükebiliyor mu bu vaziyette. Arkadaşlar alyanı buraya taktık gördüğünüz gibi. Sonra şu alttaki vida kayma yapmasın diye bunu buradan bu şekilde destekleyip o şekilde alyanı sıkacağız ki vida altı boş dönmesin. Veyahut da siz buraya şu kısma anahtarı da uydurabilirsiniz. Ya da penseyle de tutturabilirsiniz ama ben bunu kullanarak yaptım bu işlemi. Motorda, pardon çantada şu ve şuradaki iki çentik şu iki kısımdaki boşluğa gelecek ve de şu arkada gördüğünüz boşlukla şuradaki yine çentikli kısım oturacak vaziyette gelecek yani. Bunlar denk gelecek şekilde oturtturuyoruz. Sökmek için, çantayı ayırmak için sadece şuradaki kırmızı düğmeye bastırmak yeterli oluyor. Buna bastığımız zaman bu çanta alttan sökülüyor. Çantayı alıp taşıyabiliyoruz. Çantanın da motorda duruşunu merak eden olursa işte çanta motorda bu şekilde gözüküyor. Öyle ne çok ufak ne de çok büyük. Tam ideal yani. Gördüğünüz gibi. Motorda ne küçücük gözüküyor ne de çok büyük. Evet arkadaşlar, inşallah yardımcı olabilmişimdir size.